Siteleri yönetme. Tanımladığınız sitelerin özelliklerini daha sonradan da değiştirebilirsiniz. Sitelerinizi dışa aktarabilirsiniz veya dışarıdan site bilgilerini içe aktarabilirsiniz. Ayrıca sitenizi silebilir ve çoğaltabilirsiniz. Site ayarlarında değişiklik yapmak için Site menüsünden Manage Site komutu tıklayıp tekrar düzenlemek istediğiniz siteyi seçmelisiniz. Edit düğmesine tıklayarak sitenizde istediğiniz değişiklikleri yapıp kaydedebilirsiniz. Ayrıca bu pencerede bulunan Export düğmesiyle site ayarlarını dışa aktarabilirsiniz. Site ayarlarını tekrar kullanmak istediğinizde Import düğmesiyle içe aktarabilirsiniz. Sitenizin bir kopyasını oluşturmak istediğinizde site seçiliyken Duplicate düğmesine tıklamalısınız. Silmek istediğiniz siteler içinse Remove düğmesini kullanmanız yeterli olacaktır.